Yeniden merhaba. Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gelinime geldim. Islak kek yapacaktım. Dediler ki anneciğim buraya gel yap. Çay demlerik içerik dediler. Bugün gelinimin evinden sesleniyorum size. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Canlarım, ıslak kekimin malzemelerini sayıyorum sizlere. 3 bardak un, 1,5 bardak toz şeker, 3 yumurta, 3 kaşık kakao, 1 paket kabartma tozu, 1,5 bardak süt, 1,5 bardak sıvı yağ. Şimdi hazırlanmışını sunacağım sizlere. Bismillahirrahmanirrahim. Önce 3 yumurtamı kabıma boşalttım canlarım. 1,5 su bardağı şekerimi de koyuyorum. Bunlar beyazlaşana kadar çırpacağım inşallah. Mikserimle çırptım canlarım. Yumurtamla şekerim bembeyaz oldu. Şimdi sıvılarını, sütlerini, yağlarını koyacağım inşallah. Bunu mikserle çırparsanız küser, kabarmaz canlarım. Maşallah maşallah, çok da güzel oldu. Bak, ununu elerim ben her zaman. Yağlama yapsam, hamur işi yapsam da elerim, havalanan un güzel olur. 3 bardak unumu da ilave ediyorum. Gerçi her şeyimi dökeyim. Hep bir yönlü yapın canlarım. Bir yönlü olursa güzel kabarır. Okşayarak şöyle. Canlarım, kare borcamımı yağlıyorum. Sıvı yağ sevmiyorum, o pişerken yımlaşıyor pastanın yüzünde. Kadasını aldıklarım. Margarin veya tereyağı hafiften. Tamam, şimdi bunu yağladım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, margarin kullanıyorum diye bazı bana kızıyorsunuz. Sağlık bakımından da haklısınız da. Gençler tereyağını, sade yağını yemiyor. Onlar için mecbur kalıyorum.
185 derece fırınımı ısıttım. Şimdi bunu 40-45 dakika pişireceğim canlarım. Fırından fırına değişiyor. Fırınlarınıza dikkat edin. Kekimin sos için malzemeleri: 1,5 bardak süt, 1 bardak şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 kaşık kakao. Şimdi canlarım sütümü, sıvı yağımı, 1,5 bardak süt ya, karıştırmayın. Kadasını aldıklarım 1 bardak şekeri, 3 kaşık kakaosu. Şimdi bunu karıştıra karıştıra kaynatacağım. Ocağımın üstüne alacağım. Canlarım kakaom 3 yemek kaşığı, 3 çorba kaşığı yani. 1,5 bardak süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 çorba kaşığı kakao. Tavsiye ederim, yiyin, güzel oluyor. Hele küçük çocuklar böyle bir şey istediğinde kuzularım evinizde pişirin, yapın, daha iyi olur. Kekimin sosu pişti canlarım. Şimdi altını kapatıyorum. Maşallah çok da güzel oldu. Maşallah, maşallah, maşallah. Bak canlarım, kürdanı batırınca tertemiz çıkarsa kekiniz pişmiştir. Pişti maşallah. Canlarım fırından çıkarttım. Şöyle 3-4 dakika dinlendirdim. Maşallah. Bıçağın ağzı mı eğri ben mi eğri kesiyorum bilmiyorum ki canlarım benim. Neyse. Allah'a şükür kesti yaptım. Sosunu döküyorum canlarım şimdi maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah'ım ağız tadı. Yiyenlere sağlık, şifa, sıhhat versin. Canlarım pastamı süslüyorum. Maşallah çok güzel oldu.
Maşallah maşallah. İstediğiniz şekilde kesip servis edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz canlarım. Ben böyle yaptım ama. Maşallah maşallah. Afiyet olsun. Canlarım, kekimi yaptım, sosumu pişirdim. Maşallah çok da güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.